Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün araba süsümüzün birleştirmesini göstereceğim. Bundan önceki videolarda size yapımını göstermiştim. Ben beş tane çilek ve beş tane sarı papatyasını yaptım. Siz de istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Bunun için silikon tabancası gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben başlıyorum. Yeşil ipimizi alıyoruz. Zaten yaprağını kullandığımız rengi olması gerekiyor. Önce çilekleri ya da papatyalardan başlayalım. Önce papatyaların yapıştırmasını göstereceğim. Hemen şurasına biraz sıkacağım ve üstüne koyuyorum. Silikon olduğu için, sıcak silikon olduğu için açılmaz. Korkmayın açılmasından, sökülmesinden. Şöyle papatyalarını yapıştıralım arkadaşlar, gösterdiğim gibi. Evet arkadaşlar, papatyalarını ortalarını yapıştırdım. Şimdi çileğe geçeceğim. Şöyle temizleyeyim. Çilek için yeşil ipimizi alıyoruz arkadaşlar. Şu ördüğümüz altı alıyoruz. Şöyle çekeceğim ki odaklansın. Ee, şurasını çeviriyorum. Ark iç kısmından yeşil ipi, pardon arkadaşlar, şu kısmından içe doğru geçiriyorum ve şurayı bir düğüm atacağım. Şuraya bir düğüm atıyoruz ki şuradan çıkmasın. Zaten silikon geleceği için de sıkıntı olmayacak. Hemen şurasını silikon sıkalım arkadaşlar. Ve çileği yapıştıralım. Şöyle iyice bastırırsanız zaten silikon hemen yapışıyor. Şu uç kısımlarını ben çok fazla yapıştırmıyorum. Çünkü böyle daha güzel görünüyor. Siz isterseniz şuralarını da silikon sıkarak yapıştırabilirsiniz. Şimdi tığımı alıyorum ve şöyle zincir çekeceğim arkadaşlar şu ipi Üstüne ip alarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı zincir çektim. Bakıyorum. Büyüklü küçüklü yapacağım arkadaşlar. yirmi altı, sonra otuz, sonra otuz beş zincirli yapacağım çileklerimi. Şimdi size şunu kestikten sonra bir tane daha göstereceğim. Şu ipini biraz uzun kesin arkadaşlar. Sonda. Evet arkadaşlar, yaptım. Şimdi yaprağının ve sarı papatyasını nasıl yapıştırdığımı göstereceğim size. Şöyle sepetime tuttuğum zaman sarı papatyam şöyle görünecek şekilde yapıştırıyorum. Ama hemen yanına yaprak gelecek. Ee, bir sarı papatya, bir yaprak, bir sarı papatya tekrar. Şöyle kenara alacağım şunları. Şimdi aldım. Şunu papatya yapmıştım. Bunun üst kısmına yaprak gelecek. Şöyle şurasına tutup hemen şuraya denk gelecek. Yeşil yaprağımızı alıyorum. Arkasını çeviriyorum. Hemen ince bir tabaka silikon sıkmaya çalışın arkadaşlar. Çok kalın olursa arkasından taşıyor. Şöyle hemen hemen şöyle şurasından yapıştırıyorum. Şurasına da hemen sarı papatyamı aldım. Ona da ince bir tabaka silikon sıkıyorum. Hemen onu da şuraya yapıştırıyorum. Zincirin üzerine yapıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle olacak yani. Biri üstte, biri altta olacak şekilde. Şimdi arkadaşlar kalanları da siz yapın, sonra sepete nasıl monte ettiğimi göstereyim. Evet arkadaşlar, bitirdim. Şöyle göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar şu uzun bırakın dediğim iplerin şuralarından tutup şöyle düğüm yapalım arkadaşlar.
Şöyle şu iyice sıkıştıralım. Şöyle düğüm yaptıktan sonra hemen şurasını kesiyorum ve sepetimi alıyorum. Şu sepetimin hemen ortasına şunu silikonla yapıştıracağım. Silikonu sıkıyorum arkadaşlar. Çok fazla sıkmanıza gerek yok. Zaten üstte de yapraklar geleceği için ve bunları da şuralara hemen monte edeceğimiz için açılmayacaktır. Şöyle sonra böyle dağıtalım arkadaşlar kenarlara doğru. Şöyle göstereyim size. Bana göre bir sepet için bu kadar çilek yeterli. Hemen üstüne arkadaşlar yapraklarını yapıştıracağım. Yaprağını alıyorum. Ee, silikonu sıkıyorum. Hemen şöyle kenarına yapıştırıyorum. Bir tane daha yaprağı alıyorum. Bu arada arkadaşlar bunlar büyük yapraklarım. Büyük yapraklarımı da e, önceki videoda, yaprak videosunda gösterdiğim iki tane ikili trabzanın yanına bir tane daha trabzan yapıyorum. Yani üçlü trabzan yapıyorum. Ama küçük küçük dört tane de yeterli olacaktır. Şöyle bir tane daha yaprağım var. Tabii siz istediğiniz kadar yaprakla süsleyebilirsiniz. Üç tane benim için yeterli. Şöyle düzeltiyorum sepetimi ve bitti arkadaşlar.